Bu belirsiz süreçte tüm gücümüzle üretmeye devam ettik.
Şefkatli ve içten bir tedavi ortamında, bilimin ışığında büyük bir özveriyle hastalarımızın her zaman yanında olduk.
Bu süreçte tüm meslektaşlarımızla birlikte doğru ve güvenilir tedavi adımlarını izleyerek hastalarımızı iyileştirdik.
Kişisel koruyucu ekipmanlarımızı eksiksiz bir şekilde kullandık, yaralarımızı birlikte onardık.
Yüzlerimizden gülümsememizi hiç eksik etmedik.
Hastalarımıza daha güvenli bir ortam sunabilmek için tüm gücümüzle buradaydık.
En önemlisi ise bu pandemi süresince birbirimizin en büyük destekçisi olduk.
Onlar hayatı geleceğe taşıdılar ve hepimizin kalbinde birer kahraman oldular. Attıkları her adımda hayati önem taşıdılar. Her gün var gücüyle hayatları taşıdılar. Bazen yeni doğmuş bir bebeği umutla annesine taşıdılar. Tüm güçlerini sağlık bakımına taşıdılar. Hep insan odaklı oldular, hayat enerjisini taşıdılar. Bazen bir bardak su, her zaman çokça sevgi taşıdılar. Üstün emekleriniz, kahraman duruşunuz ve özverinizle bizi ve hayatı geleceğe taşıdığınız için teşekkür ederiz. iki bin yirmi bir Uluslararası Sağlık ve Bakım Çalışanları Yılı kutlu olsun.